Günaydın, B B N Finans programı ile karşınızdayız. Ben Tarkan Kaleli, paranın yönünün nereye gidebileceğini ekonomist Erdal Özel'le birlikte konuşuyoruz. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Bizdeyiz. Hemen tablomuz gelsin. Şöyle bir tabloyla birlikte piyasaların güne nasıl başladığını görelim. Dolar dün on üç yetmiş altı idi. Bugün on üç elli sekizde geri çekildi. Katar'daki ziyaretler söz konusu burada etkili olmasında. Euro on beş elli üç iken bugün on beş otuz üç rakamlarını görüyoruz. Parite bir on iki seksen dört ve dolar endeksi doksan altı virgül yüz seksen üç. Yine ufak da olsa biraz geri çekilme var dolar endeksinde de. A B D on yıllıklarında yükseliş trendi devam ediyor. bin dört yüz altmış beş olarak kayıtlarda. Ons altın bin yedi yüz seksen sekiz ve gram altın yedi yüz seksen iki olarak, e, işlem görüyor. Brent petrol yetmiş beş virgül on beş dolar şu saatlerde. Sterlin ise on sekiz liranın altına indi. on yedi doksan dokuz BIST yüz rekora koşuyor değerli hocam. bin dokuz yüz seksen bir olarak şu an işlemde. Bitcoin ise yine aynı seyrini devam ettiriyor. elli bin altı yüz seksen iki. Hemen sizden dinleyeyim dolar euro'daki durumu.
Evet, e, swap destekli bir müdahale geldi bu sefer de aslında. Yani bu doğrudan satışların etkisini çok fazla görmedik ama e, dün Cumhurbaşkanımızın ve ekonomi heyetinin Katar e, ziyaretleri ve yapılan anlaşmalar, e, gelen açıklamalar da bununla birlikte. E, henüz bu anlaşmalar tabii ki daha yeni imzalandı. E, piyasaya bu kadar hızlı rakamsal olarak etki etmesi aslında piyasanın bunu olumlu algıladığı anlamına geliyor. <clears throat> Bir miktar geriye çekilme söz konusu e, ve zaman dilimi olarak siz de belirttiniz. Bu anlaşmanın ortaya çıkmasıyla birlikte, bu anlaşmanın gerçekleşeceğiyle birlikte, haberiyle birlikte aşağı doğru yöneliş başladı. E, T L'deki güçleniş olarak algılayacağız bunu. Çünkü dolar endeksinde çok fazla bir hareket yok. Amerika tarafında veriler e, bu hafta özellikle sık sık e, hatırlattığım gibi yarın, çok özür dilerim, Cuma gününe kilitlenmiş durumda. E, ama T L'deki güçleniş dünkü Katar ziyaretiyle ve yapılan anlaşmalarla birlikte e, başladı. Sadece ekonomik anlamda değil, e, pek çok farklı alanda anlaşmalar gerçekleşti. Detaylarını bilmiyoruz ama e, on beş farklı anlaşma. İçerikleri ilerleyen zamanlarda öğreneceğimizi düşünüyorum. Bizi ilgilendiren taraf, yani ekonomiyi, finansı ilgilendiren taraf e, yapılacak olan swap anlaşması. Bizim halihazırda Katar'la bir swap anlaşmamız var. iki bin on sekizden bu yana e, faal olan ve geçtiğimiz yıl beş milyar dolardan on milyar, on beş milyar dolara çıkarılmış da bir seviye gerçekleşmiş.
E, swap ne demek e, isterseniz bunu bir söyleyelim. E, çünkü çok sık dile getiriliyor ama e, ne olduğu belki kafa karıştırıyor olabilir. Swap iki Merkez Bankası arasında aslında bir takas işlemi. Kendi para birimleriyle yaptıkları bir işlem ama dövize e, bağlı olarak gerçekleştiriliyor. Vadesi geldiği zaman faiziyle birlikte ödemeleri gerçekleştirilir. Bir borçlanma işlemi aslında şu anda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası e, mevcutta olan on beş milyar dolarlık e, swap işlemini üç yıl daha vadesini uzatmak suretiyle e, bir nevi yapılandırmış olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Eğer ki rakamda bir değişiklik, bir biraz daha büyüme olmaz ise bir şekilde bir yapılandırma olduğu öngörüsündeyim. E, T L, T L açısından olumlu bir gelişme, ancak Merkez Bankası'nın swaplara bu kadar yaslanmış bir şekilde e, hareket ediyor olması aslında e, te-, tedirgin edici.
Ne getirir?
Yani tartışmaların en büyük e, odak noktası Merkez Bankası'nın brüt rezervleriyle net rezervleri arasındaki e, çok büyük fark. Bunun da zaten swaplardan kaynaklı olduğunu biliyoruz. Ben swap işlemlerine ne pozitif bakan bir insanım. Yani olması gerektiğini düşünüyorum normal şartlarda. Ancak Merkez Bankası'nın bu süreci idare etmekte sürekli swaplara e, doğru hareket ediyor olması, diğer enstrümanları ikinci plana itekliyor olması ya da maliye politikalarının biraz daha ikinci planda kalıyor olması tedirgin edici. Bu noktadan bahsediyorum aslında. Yoksa Merkez Bankası açısından e, ilgili ülkelerle yapılan swap anlaşmaları pozitif gelişmedir. Bir de ikinci bir kısım daha benim e, tedirgin olduğum e, ya da olumlu görmediğim swap anlaşması yaptığımız ülkeler arasında bence Çin dışında hiçbir ülke aslında e, doğru tercih edilmiş ülkeler değil bence. Biraz daha e, doğrudan borçlanma hissiyatını bu noktada veriyor zaten e, Katar'la ve yakın zamanda Birleşik Arap Emirlikleri ile de devreye girecek olan var. E, Çin biraz daha ithalat anlamında bizim daha çok para ödediğimiz bir ülke. O yüzden swap Türkiye'nin lehine bir işlem. Daha gelişmiş ve ikili ilişkimizin daha yoğun olduğu, ticari anlamdaki ithalat ihracat ilişkimizin daha yoğun olduğu ülkeler swap anlaşmalarının içine girerse Merkez Bankası açısından da Türkiye açısından da daha pozitif gelişmeleri sağlar.
Ama sanırım hocam yani Körfez ülkeleriyle şu anki yapmış olduğumuz ziyaretler sanırım ilerleyen zamanlardaki o e, ticaret hacmimizin genişletilmesine yönelik adımlar ki e, Körfez ülkelerindeki bu swap anlaşmaları sadece bununla sınırlı kalmayacak gibi duruyor. Türkiye ve Katar arasında, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri arasında o ticaret hacminin geliştirilmesine çalışılıyor.
Tabii uzun zamandan beri gündemde olan bir konu aslında, bugün gündeme gelmiş bir konu değil. Merkez Bankası'nın yoğun bir şekilde swap anlaşmaları için çalışmaları olduğunu biliyoruz, duyuyoruz, gözlemliyoruz da.
E, ama benim bahsettiğim konu biraz daha üretim faktörlerini kullanan, üretim yapan, e, bizim ham madde aldığımız, tabii Arap ülkelerinden de petrol alıyoruz burada, bu kısmı atlamayalım. E, ama biraz daha ara mamuller konusunda da bizi destekleyici anlaşmalar gerçekleşmesi bir nebze daha iyi olur. Ama swap eninde sonunda bizim bir borcumuz, e, Merkez Bankası'nın bir borcu. Bu da ikinci plana iteklenmemesi gerekiyor. Biz o yüzden net rezervlere daha çok dikkat ediyoruz. Merkez Bankası brüt rezervleri ön plana itekliyor. Aramızdaki ayrışıklığın, anlaşamamanın temel noktası da bu diye gözlemliyorum. Tabii ki olumlu bir gelişme, özellikle yıl sonuna geldiğimiz bu dönemde, ekonominin ciddi derecede hasar aldığı bu dönemde e, ve global riskler de e, çok büyüyor. Sadece virüsle alakalı konulara odaklanıyoruz ama e, dış siyasette de gerçekten e, Amerika ve Rusya arasında da artık bir gerilim süreci başladı. E, zor bir iki bin yirmi iki yılı bizi bekliyor derken aslında e, savaş vesaire benzeri şeyleri biz düşünerek söylemiyorduk. Bunu daha çok e, iklim değişikliklerini, virüs tehlikesini, tedarik zincirindeki sıkıntıları ve yüksek enflasyonu konuşuyorduk.
Evet.
Ne yazık ki bunun üzerine bir de böyle bir gerilim durumu söz konusu. Umarım sözde kalır, ilerlemez. E, dünya bu sene gerçekten biraz daha nefes almak istiyor. Yani herkes bu durumdan çok rahatsız. Dolar T L'deki duruma bakarsak neler bekliyor bizi? E, açıkçası Katar'daki anlaşmanın doları biraz daha on dört liranın altında seviyelerde artık tutacağını, belki on ikileri tekrar görebileceğimiz bir dönemi de yıl sonuna kadar e, getirebilir yanında. E, on altı Aralık'taki faiz artışı e, ya da faiz kararı, Para Politikası Kurulu'nun faiz kararının pas mı geçileceği yoksa yüz baz puanlık bir indirim daha gerçekleştirilecek mi gibi öngörüler için pazartesi biraz daha net cevap verebileceğiz. Neden? Çünkü e, istihdam verileriyle birlikte Merkez Bankası'nın e, yıl sonu enflasyon tahmini de gelecek. Bu da önemli bir gösterge olacaktır. Ama e, makas biraz daha geniş bir aralıkta on iki on dört aralığında bir yerde gerçekleşiyor. Biraz daha netleşmesi için bu verilerin de üzerine eklenmesi gerekecek.
Evet. Hocam aslında e, Katar'dan bahsederken şunu da sormak istiyorum. Şimdi Türkiye konusu konuşuyoruz. Türkiye tarafından bakarak aslında Katar'ı değerlendiriyoruz. Peki Katar'ın Türkiye bakışı nasıl? Yani ekonomik olarak Türkiye'den beklentileri ne? Ki geçtiğimiz gün Dışişleri Bakanları bir açıklama yaptı. Türkiye'deki ekonomik sorunların farkındayız ve buradan doğacak fırsatlara bakıyoruz tarzında bir açıklamaydı bu. Ee, yani Katar aslında Türkiye'yi ne olarak görüyor, ne amaçlıyor?
Ya bunu aslında söylemek istemiyorum ama başka da bir ifade şekli yok. Türkiye'yi şu anda Katar batan geminin malları olarak görüyor ne yazık ki. Bunu her zaman dile getiriyoruz. Borsayla ilgili konuştuğumuzda da görüyoruz. Ne yazık ki T L'nin aşırı derecede de değer kaybettiği bir dönemde Türkiye gerçekten bir fırsatlar ülkesi oldu. Ee, çok çok ucuza gidiyor e, hem şirketlerimiz hem Türkiye'deki bütün yatırım araçları çok çok ucuza gidiyor. Katar bu konuda evet gerçekten fırsatçı bir ülke. E, ikili ilişkilerimiz çok güçlü ve Katar, dikkat edin, Türkiye'de ne zaman bir dolar şoku, döviz şoku olursa e, o dönem devreye giriyor. Ve Türkiye'de e, çok ciddi yatırımları oldu. Geçmiş döneme baktığımız zaman telekomundan e, yollarımıza, futbolla varana kadar, yani paranın en yüksek olduğu endüstri türlerinin hepsinde Katar Türkiye'ye yatırımlar gerçekleştirmiş. Ama bu yatırımlarını hiçbir zaman Türkiye güçlüyken yapmamış. Türkiye'nin, yani Türk lirasının en zayıf olduğu anlarda yapmış. Yani biraz pusuya yatmış bekliyor gibi bir görüntüleri var ki e, kurdukları cümle de bunu ispatlıyor aslında. Bu bizim bir öngörümüzden, tahminimizden ziyade onların kurduğu cümleden kaynaklanıyor. Fırsatlara bakacağız cümlesi zaten yeterince net. E, umarım Türk lirası e, ve Türkiye hak ettiği yerlere gelir, hak ettiği noktalara gelir. Çünkü e, bu hepimiz için rahatsız edici bir durum. E, ve gerçekten e, çok fazla yorum yapamadığım bir konu. Umarım dediğim gibi düzelme sürecine gireriz bir an evvel ve e, bu tarz dedikodulardan, söylemlerden kurtuluruz. Türkiye gerçekten güçlü bir ülke normalde. E, ama her zaman bahsettiğimiz bu özellikle son on yıldır gerçekleştirilmiş olan iki bin on iki bin sekizden bu yana gerçekleştirilen inşaat ve ithalat, ithalat ekonomisinin ne yazık ki bizi getirdiği nokta bu burası.
Aslında konuşuluyordu yani eğer bu şekilde giderse buraya geliriz deniliyordu ki geldik de maalesef.
Tabii ki. Aynen. Biz o dönemlerde çok konuşuyorduk. Gerçekten çok sesimiz de e, ne zaman yükselse e, suçlanıyorduk. Türkiye'de siz yatırım düşmanısınız diyorlardı vesaire ama Türkiye'de yapılan yatırımların ne kadar doğru olduğu ortada.
Peki. Aslında biraz da dünyaya bakmak gerekiyor. Dolar endeksi, A B D on yıllıkları ve bir taraftan da Çin'den gelen haber hocam Evergrande konusu. Ee, bu konu biraz daha derinleşecek gibi duruyor. Çünkü uzun zamandır konuşulmaya devam ediyor. Hem o konuyu hem de dolar endeksi ve A B D'den gelen verilerle birlikte şöyle bir değerlendirme isteyeceğim.
Evet, dünyayı lokasyonlara ayırdığımız zaman hepsinde farklı bir kargaşa var.
Evet.
Amerika tarafını sürekli konuşuyoruz. Avrupa tarafında zaten e, durum aşikar ve üzerine bir de Rusya-Ukrayna e, olayı oldu ki <clears throat> global bir hale gelecek bir görüntüsü var. Biden'ın devreye girdiği bir nokta var. Çin tarafında da e, Evergrande olayı, bir taraftan da yükselen Çin ekonomisi.
Evet.
İkisi bir arada gidiyor. Gerçekten kafa karıştırıcı bir ortam haline geldi iyice. Bu bir satranç oyunu mu acaba diye düşünmeye de başladım. Herkes elindeki kozu ortaya çıkarmaya başladı. Evergrande olayı e, tedirgin edici bir olay. Üç kere temerrüte düşmekten son anda kurtulmuş haldeyken artık herhalde artık bunu daha fazla taşıyamayacak gibi gözüküyor.
Kesin gibi gözüküyor.
Kesin gibi gözüküyor. Ben, ben aslında ben daha önceki temerrüt olaylarında Çin hükümetinin müdahale ettiğini düşünüyorum. Yani bunu resmi olarak yapmasa dahi bir şekilde Evergrande'in arkasında durduğunu düşünüyorum. Ee, bundan sonraki süreçte ne bekleyecek bizi bilmiyorum ama Evergrande temerrüte düşerse ve emlak krizi büyürse E, iki bin sekizdeki mortgage krizinin bir benzerine doğru gider mi korkusu piyasaların direkt tepki vermesine sebep olacak. <clears throat> Bu noktadan baktığımız zaman e, finansal krizde yanında gelecektir. Yani bankacılık sektörünü derinden yaralayacak bir e, kriz haline gelecektir. Evet.
Öyle bir zamanda ki e, hocam kesiyorum ama yani baktığımız zaman tüm dünyada bir enflasyon söz konusu, enflasyonist bir ortam söz konusu, ekonomik sıkılaşma söz konusu ve peşine de bu emlak krizi gelirse tüm dünyaya yayılacak, küresel anlamda olacak bir krize yol açarsa o zaman başka, bambaşka bir senaryo bekler bizi.
Tabii ki sadece Evergrande'in bile yüzlerce finansal kuruluşta kredileri var. Tahvillerini, hisse senetlerini almış e, pek çok yatırımcı var. Bunların hepsinin mağduriyeti demek e, dünyaya çok ciddi derecede zarar verecek demektir ki e, rakamlar gerçekten korkunç boyutlarda. Yani yedi yüz milyarlardan bahsediliyor ki dolar bazında bahsediliyor bu, bu rakam. E, alt segmentlerini, alt sektörlerini de işin içine katarsak gerçekten global bir krize gitmesi çok da uzak gözükmüyor. Finansal krize yol açması ihtimallerin en yükseği. Umarım olmaz ama Çin hükümetinin buradaki tavrı çok çok önemli. Çin genel anlamda gelen verilerde iyi veriler e, görmemizi sağlıyor. Dün açıklanan veriler, dün sabah da e, bahsetmiştim, o yüzden çok detayına girmeyeyim. Ama ithalat ve ihracat tarafında gerçekten iyi gelişmeleri var. Güçlenerek devam ediyor. Evergrande krizi dışında olumsuz herhangi bir gelişme yok Çin tarafında. Avrupa tarafında güzel veriler gelen kısım var. Almanya'dan özellikle sanayi verileri güzel gel- geldi ama Fransa'dan da tam tersi <clears throat> çok kötü veriler geldi. E, baktığımız zaman Euro bölgesi, e, I M F'nin de gelen açıklamaları var. Onlar da dahil oldular. Euro bölgesi içinde enflasyonun iki bin yirmi iki içinde aşağı çekileceği yönünde e, açıklamaları var. Ben buradan şunu söylüyorum. Biz bu hikayeyi çok dinledik, çok duyduk. Biz ısrarla kalıcı dedik enflasyona. Amerika'da bunu kabul etti. Onlar da uzun bir süre geçici, geçici dediler ama kalıcı olduğunu kabul ettiler.
Evet.
Euro bölgesi için de kalıcı. Dünya ekonomi yönetiminin artık şunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Enflasyon geçici söylemleriyle piyasayı oyalamak yerine enflasyonun kalıcı olduğunu kabul edip buna göre politikalar üretmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sorumlulukları çok büyük. Hem Euro bölgesinden Avrupa Merkez Bankası'nın hem de Fed'in dünya ekonomisi için sorumluluğu büyük. Herkesin düşündüğü gibi bir süreç yok. Yani bu hem Fed hem Avrupa dünyayı batırmaya çalışmıyor. Çünkü hiç kimse müşterisini batırmak istemez. O yüzden onların da böyle bir süreç içerisinde olduğunu düşünmüyorum. Sadece ne yapacaklarını bilmedikleri bir dönem var. Çünkü tecrübeli değiller. O konuda biz çok avantajlıyız. Yüksek enflasyona Aşinayız, alışkınız.
Şuna ne dersiniz hocam? Şimdi enflasyon kalıcı diyorsunuz. Peki yerinde kalıcı mı yoksa artan bir enflasyon mu olacak?
Eğer bu söylemlere devam edip kafa karıştırmaya devam ederlerse yukarı doğru kalıcı olacak. Ama enflasyonun kalıcı olduğuna kanaat getirip buna göre politikalar üretmeye başlarlarsa tabii ki duracak. Yani bu sonsuza kadar gitmeyecek. Böyle bir yükü hiçbir kimse kaldıramaz. E, şunu da söyleyeyim. Geçmiş dönem dünya savaşlarına baktığınız zaman yüksek enflasyon ortamlarının getirdiği, ekonomik kaygıların getirdiği süreç var. Yani milliyetçilik konusu vesaire siyasi argümanlar bir kenara ama temelde asıl dünya savaşlarının sebebi enflasyondur. Geçim sıkıntısıdır. E, mevcut olan e, nüfusunuzu besleyemediğiniz zaman diğer yerlere doğru harekete geçiyorsunuz. E, o yüzden bir an evvel müdahale etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Müdahale edeceklerini de düşünüyorum. Kabullenecekler. Avrupa'da kabullenecek bunu. E, nasılmış görelim <laughs> bakalım. Biz alışkınız, onlar da ekleyecekler. Bu duruma alışacaklar yani.
Evet. Hep biz mi uğraşacağız diyorsunuz?
Kesinlikle. E, tabeladan birkaç cümle söyleyeyim ben.
Ee, tabii.
Ondan sonra sorunuzu alayım. Çünkü unutacağım, yoksa kalacak. Süremizde gitsin istemiyorum.
Tabii.
E, ben neden bugün T L, dolar ağırlıklı konuştuk onu söyleyeyim. Çünkü e, dolar tarafında gerçekten global anlamda bir hareketlilik yok. Bir dinlenme süreci var birkaç günlük. Endeksten de görüyoruz bunu. Pariteden baktığımız zaman zaten dolar euro arasında bir e, hareket söz konusu değil. Euro'daki hareket bizi aldatmasın. T L'nin güçlenmesiyle alakalı bir süreç. Amerikan on yıllıkları e, varyant endişesiyle hareketlenen piyasalarda bir otuz üçlere kadar inmişti. Ama şu anda bir kırk beş bir kırk altı civarında yerini koruyor. E, ons altın için aslında dün çok detaylı konuşma fırsatımız oldu.
Evet. B B N ekonomide.
Konuğumuz da, e, konuğumuz da gerçekten çok bilgilendirici açıklamalar yaptı. Küresel riskler bu noktada e, Ukrayna, Amerika ve Rusya üçlüsü arasındaki diyaloğa dikkat etmekte fayda var. Sadece virüs endişesi yok, artık devreye savaş endişesi de girdi. E, T L'deki harekete bağlı olarak gram altında bir miktar düşüş söz konusu. Brent petrolde varyant risklerini artık yok saymaya başlayarak tekrar yetmiş beş dolarlara çıktı. E, BIST yüz ile alakalı söylemlerimiz yine aynı. Sürekli yeni firmalar giriş yapıyorlar. E, borsa tarafı hareketli, e, yoğun ilgi var ama T L'deki değersizlikle insanların yatırım hevesinin de içinde barındığı bir durum ve hisselerin döviz bazında çok düşük olduğu bir dönemde gerçekten borsada alım fırsatları devam ediyor.
Evet. Bitcoin'le ilgili ne söyleyeceksiniz? Geçenlerde hatırlarsınız ki düşüş yaşamıştık. Hayli bir düşüş. Sonrasında elli bine tekrar tazeledi bu durumu. Ne, ne görüyorsunuz?
Bir balina operasyonu gerçekleşti.
Hı hı.
Ee, Piyasa şöyle bir silkelendi. Çünkü yükselişe geçtiği dönemde herkes piyasaya giriyor. Balinalar için de bulunmaz bir nimet bu. Onlar da bu dönemi fırsata çevirerek yoğun satışlarla Bitcoin'i kırk üç bin dolarlara kadar getirdiler. Ee, arkasından düşük noktadan tekrar alıp elli binin üzerine taşıdılar.
Acemi yatırımcıları avladılar yani.
Herhangi bir kesinlikle ava çıkmışlardı. Kesinlikle böyle oldu. Ama baktığımız zaman herhangi bir siyasi argüman yok. Ee, dediğim gibi kendi piyasa içerisindeki hareketliliği buradan tekrar uyaralım. Yeni, e, yeni giriş yapanlar ve küçük yatırımcılar için balinalara yem olmayın. Bu hareketlerin normal olduğunu ben daha önce de söylemiştim. yüzde on on beşlik aşağı doğru hareket bir balina operasyonudur. Siyasi bir hareket gelirse Evergrande olayı olabilir, Çin'den bir açıklama olur, Amerika'dan ters bir açıklama olur, olur. O zamanki çakılmalar yüzde otuzun altında olmaz.
Değil mi? Ona da dikkat etmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Şöyle bir aslında bütün piyasayı günün nasıl başladığını anlatmış olduk. Çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, böylelikle B B N Finans programının bugünlük sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.